Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İmtihanul Ezkiya'nın birinci dersidir. İmam Birgivi'nin. Elhamdülillahillezî rafa'al cazimin. Allah'a hamdolsun ki tevhide inanları yüceltti. Bifadlihi. Faziletinden dolayı. Şimdi rafa'ayı nasıl mana vermiş Birgivi? Demiş ey yerfa'u ala derecatil cinan. Derecatül cinan var ha. Cennetül Firdevs en alasıdır. Allah dedi onları yüceltiyor. Tevhid ehlini, vahdaniyetini savunanlar, Allah'ın birliğini zatında, Allah'ın birliği sıfatında, Allah'ın birliği Esmaül Hüsna'da, Allah'ın birliği fiillerinde savunan Yılmaz bekçiler, cazimin. Allah onları yüceltiyor. Refa'a bir mana yerfa'udur. Kur'an'da bu var mı? Nefeha bir mana yenfuhu gelmiyor mu? Şey'ül muhakkakıl vuku'i kel vuku'. Dedi her ne kadar mazi getirmişse asas yerfa'udur. Birgivi anladınız mı? Burada istiare fil nispettir. Yok. İstiare fil hey'e. Hey'e. Nefeha bir mana yenfuhu. Rafa'a bir mana yerfa'u. İstiare maddede değil ha. Maddeleri bir. Rafa'a yerfa madde bir. İstiare burada heyettedir, sigadedir. Nefeha yenfuhu gibi. Nefehna fi suri yenfuhudur. Ama niçin mazi söyledi? Cevap şey'ül muhakkakıl vuku'i kel vuku' diyecek. Ev ikinci mana yine bir gibi ha. Şerrefe ve kerreme refa'a manasıdır. Yani ref' dedi de asas teşrif manasını kastediyor. Tekrim manasını kastediyor. Burada istiare şimdi maddeye girdi. Size dedim istiareyi iyi okuyun. İstiare fil hey'e, istiare fil madde mebna diyor. Darebe mana katele diyorsunuz ya. Katelehu mana darebe darben şediden. Burada da rafa'a bir mana şerrefe bir mana kerreme.
Şöyle de diyebilirsin. Yüceltmek manasının lazımı teşriftir. Zikri melzum irade-i lazım da diyebilirsin. Ama Adalı ne diyor? Ya da Batmanlı Fahreddin Seyda. O diyor refa'a bir mana yerfa'u heyettir. Refa'a mana şerrefe istiare fil maddededir. Bu Birgivi'nin işaretleri. Sana dedim İmtihanul eskiyadır bu. Şimdi kimi refa'a? El cazimine bi vahdaniyetihi. Allah'ın vahdaniyetine değer verenler Allah onlara değer verir. El cazimin. Kesin karar ver, şüphe yok. İtikatta kat'i. El mu'takidine bi gayri tereddüdin ve ihtimal. Cazimine cezm, cezm. Cezm yani tereddüt yok. İhtimal yok. Bizim şu andaki İslami çevreler gibiyle değil. Dün tağut diyorlardı, bugün tavuk diyorlar. Niçin? Cazimin değil ki. Başta dahi ciddi değil. Vallahi dedi komutanımız, şeyhimiz, seydamız böyle dedi, biz de dedik dedi. Sonra kurban dönmesin mi? O da dönüyor. El cazimine bi vahdaniyetihi bizden de istenilir ha. O zaman Allah sana değer verir. Bi vahdaniyetihinin bası nereye müteallıktır? Birgivi ne diyor? Dedi müteallikun bil cazimin. Vallahi güzel bir mana. Cazimin kat'i diller. Bi vahdaniyetihi demek sıfatlarını Allah'a verir. Allah'ın sıfatı tek Allah'a. Vallahi bizde cazimine bir vahdaniyeti pek alem İslam'da kalmadı ha. Vahdaniyet dediği anda Türklerde, Kürtlerde, Lazlarda şöyle anlaşılır. Hocam Allah birdir. Allah birdir zatında Ebu Cehil de diyordu. Onu cennete götürmedi ki. Allah cazimine bi vahdaniyetihi ve Allah'ın vahdaniyetinin gereğini yerine getirecek. Bu davada şüpheli olma. Tahkiki iman. El cazimine bi vahdaniyeti demek tahkiki iman demektir.
Şimdi birisi demiş ki bir vahdaniyetinin bası rafa'ya müteallıktır. Rafa'al cazimine rafa'a bi vahdaniyeti, bi sebebi vahdaniyeti. Vallahi uzaktır. Mana hiç hoş değil. Demek olmuş. Müteallikun ve taallukuhu bir vahdaniyet mezkur var ya, bir rafa'a diyenler olmuş ha. Bir vahdaniyetinin bası nereye müteallık? Rafa'ya. Bir mana enne raf'a bi sebebil vahdaniye. Böyle mana olur ha. Niçin Allah yüceltti? Vahdaniyet tevhidden dolayı. Onların tevhidinden dolayı Allah onları yüceltti. Bir vahdaniyeti ref'aya müteallıktır diyenler oldu. İzi şeriketu terfa'un nizam. Ayet var. Şerike olsa ne olur? 2-3 tane Allah olsa, 650 tane ilah olsa ne olur? Şerike. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِيَةٌ اِلَّا اللّٰهِ لَفَسَدَتَا olur. İlahlar olursa şirket ha. İlahlar şirket ilahları. Yeryüzü, havası, karası, denizi ifsada uğrar. Fesada uğrar. Şirket neyi gerektirir? Terfa'un nizam. Nizam bozulmaz mı? Nasıl bozulur? Birisi Mustafa otursun, birisi kalksın diyor. Birisi yağmur yağsın bir ilah diyor, ötekisi yağmasın. Onlar orada birbirini dövmesinler mi bu ilahlar? Şimdi parlamentoda ilahlar bazen birbirini dövüyor, görmüyor musun? Bu da beşerin beşere taptığı ilahlara. Dedi vel vahdetu fer'uhu. İbareyi iyi anla. Vahdet fer'un nizamdır. Şimdi vahdet var ya, nizamın neticesi. Bakın nizam var. Kainatta acayip bir intizam var. Denge var. Ahenk var. Deme Allah birdir. <laughs> Allahu Ekber. Güzel değil midir?
Yusuf suresinde Hazreti Yusuf ne dedi hapiste? Arkadaşlara ne dedi hapis arkadaşlarına, zindan arkadaşlarına? Erbabun muteferrikune hayr emillahul vahidul kahhar. Çok ilahlar mı, tek Allah mı? Düşünmenizi davet ederim. Yani sizin düşünmeye davet ederim. Şimdi haber nerede? Taalluku mübteda. Dedi ba'idun lafzan ve ma'nen. Bir vahdaniyeti getirip ref'aya müteallık etmen ba'iddir. Bak birinci mana kariptir ha. Birinci mana neydi? Bir vahdaniyeti cazimine müteallık. Şimdi ise ref'aya müteallık, bu ba'iddir. Hem lafzan, lafzan için? Çünkü lafzan cazimin hemen ondadır, öyle değil. Cazimin ona yakındır. Niye ref'aya götürüyorsun ki? Lafzı uzaklara niye götürüyorsun? Hilaf-ı ibare değil midir? Manen nasıl olur değerli kardeşim? O zaman cazimin vasletsiz alır. Cazimin bi'i. Sen bir vahdaniyeti ref'aya götürürken caziminin mütealliki nerede? Sen anlamıyor musun? Çok okuma bu kitabı. Ben İmtihanul Eskiya ismidir. Şimdi sen bir vahdaniyetinin bası ref'aya müteallık, caziminin mütealliki nerede? Tutmadı. Bir yere mesaj gönderir ha. Demek bazıları bir vahdaniyeti ref'aya müteallık ederken cevabun an sualil mukadder Birgivi Hazretleri Allah yarhamu dedi bu ibare yanlıştır. Bu mana lafzan ve manen ba'ittir. Ey! Şimdi yeni manaya döndü ha. Bir yere fırça gönderdi. Şimdi manaya döndü. Ey bil umuril mensubeti ila vahdetihi. Bir vahdaniyetin manası bu ha. Cazimine adamlar, o Müslümanlar kat'i karar vermişler. Bir vahdaniyeti bil umuril mensubeti ila vahdetihi. Allah'ın vahdetine umur cem'dir ha. Sıfatına karar vermişler. Fiilleri sırf Allah'a verirler. Allah'ın iki tane ismi var, sıfatı mesela. El-Hakim vel-Hakem. Alem-i İslam'da bu ikisi de yok. Allah ne kanun yapıyor, ne hakimdir, ne kanun hakkı var sahibidir. Öyle bir tane Kur'an'ı var, hacı hocalar belinden geçiniyor ya.
Yeme aletiyle değil. El umuril müntesib mensubeti ila vahdetihi. Neler giriyor? Zatı, sıfatı, başka ef'alı, Allah'a nispet edilen has olan orada cazimdir, Allah'a doğru tanıyor. Şek şüpheyle değil ha. Şu şu adamların fetvasıyla değil. Tahkiki iman. Ve ey neyi işaret etti? Vahdaniyetinin yası yay nispettir diyor. Vahdaniyetihi. Bak bak bak. Ya masdariye var, bir yay nispet var. Bu hangi yadır? Vahdaniyet yası nispet yasıdır. Mesela umurul mensubeti ila vahdeti ne gibi? Ki adem-i şerike fil uluhiyye. Ha. Uluhiyetinde, egemenliğinde, hakimiyetinde şirk koşamazsınız. Ha o zaman cazimine bir vahdeti, vahdaniyeti olur ha. Vel halıkiyye. Vallahi bizde vel halıkiyet biraz azdır da uluhiyette çok fazla, öyle değil. Bizde iki tane halık demiyorlar, öyle değil. Toplum, demokratlar demiyor. Ama uluhiyette şirk, egemenlikte şirk her yerde yaşanıyor. Bir de vesairi sıfatil muhtassa. Allah'a has olan sıfatlar var. Ne gibi? Er-Rahman gibi. El-Hakem gibi. Öyle değil. Kanun yapman müşerri sırf Allah'tır. Sen niye insan yaptın? Ve la yüşriku fi hukmihi ahaden. Demek sırf kanun Allah yapar. Hükmünde, teşri'i ve tekvini kanunlarda şerik kabul etmez Allah. Anadolu hele de şirk nedir, şeriket nedir, şirket nedir bilmiyor. Şimdi dava anlatılmadı ki, alim yetişmedi. Çağrıcı da doğru dürüst yok. Şimdi değerli kardeşim, feyedhulu fihi irsal-ı rusul de girer. Bir vahdaniyet o kadar geniştir ki peygamberler de vahdaniyete giriyor. İrsal-ı Resul'e de inanman lazım. Vahdaniyet kavramının paketine İrsal-ı Rusul de giriyor.
Birgivi gördün mü? Nereden girer dedi? لِكَوْنِهِ اِرْسَالُ الرُّسُولِ فَرْعَ رَفْعِ فَسَادِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Semavati vel ard fesadının ref'i. Allah var ya, fesadı ardu semavat olmaz, nizam oturur. Ondan dolayı Allah peygamberleri gönderdi. Bu sefer deistlere cevap ha. Biraz evvel ateistlere, demokratlara, laiklere cevap idi. Şimdi Rusulleri de Allah gönderir. Çünkü intizam oturmuş ya. Allah tek ilahtır. Semavat ve ardın nizamı tutturmuş. Öyle değil. Bu iş durdu. Oturdu. İrsal-i Resul bunun fer'idir. Eğer bu oturmasaydı Resuller gelmezdi. Bila teşbih bir adam devletini kurmazsa elçileri gönderebilir mi? Düşün. Bila teşbih. Allah nizam-ı kainatı dengeyi yapmasaydı nasıl Resulleri bize gönderir? O da Resullerin irsalı nizam-ı semavati vel ardın fer'idir. Öyleyse bir vahdaniyeti de bu da girer. Onu dedi el-lazım li şerike. El-lazım ne? Yani o fesad-ı semavati vel ard olsaydı şerikete lazım olur. İbare hoş olmasa da ama böyle mana vermiş. İmam Birgivi Allah yarhamu biraz da Acem dili de var. El-lazimi li şerike. El-lazimi nere sıfattır? Fesad-ı semavata sıfat, anladın? Semavati vel ardın fesadı neyi gerektirir? Şirketi gerektirir. Demek ilahlar çok. Önce cümleleri söyledi, öyle değil. Birgivi biraz sıkıştırıyor mu? Şimdi vahdaniyet elif nun var içinde. Devam edelim mi? Zor mu? Vel elifu ve nunu min tagyyiratin neseb. Elif nun vahdaniyetten gelir ya. Elif tefhim için, nun da elif hatırası için vahdaniyet. Vahdet demedi ya, vahdaniyet. Biraz mestar-ı sünnaiye benziyor. Öyle değil, mestar-ı sünnai ne demek? Sonra da yapılmış mastar. Dedi bu da nesebin, isim mensubun gereğidir.
İsmi nispette, mensupte bazen değişiklikler olur. وَلَمْ نَجْعَلِ الْيَاءَ لِلْمَصْدَرِيَّ. Sabahtan beri vahdaniyetinin yası ismi mensup değil, değil. Ya-i nispet. Niye ya-i masdariye demedin? Hayır olmaz. Li ihtiyacı ile tevili, yarın bence burayı söylesek. Vel elifu ve nunda ders dursun. Çünkü bu kitap nevakıdül vudu'ten sayılır. Azar azar okumanızı tavsiye eder. Bir de mutala, müzakere etmenizi tavsiye eder. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.